Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ise e, bu videomuzda ondalık sayıların basamakları ve çözümlemesini anlatacağım. Evet, e, bir ondalık sayıda virgül ne yapar arkadaşlar? Virgül tam kısmıyla kesir kısmını birbirinden ayırt etmek için kullanılır virgül. Virgülün asli görevi, virgülün varlığı bunun içindir. Yani tam kısmıyla sayının tam kısmıyla sayının kesir kısmını birbirinden ayırt etmek için virgül kullanılır. Virgülün solunda tam kısmı, virgülün sağında sayının kesir kısmı, küsur kısmı yazılır. Şimdi bakın, zaten tam kısmının basamaklarını biliyorsunuz. Ee, nedir? Birler basamağı, hemen yanındaki onlar basamağı, hemen onun yanındaki yüzler basamağı. Yani birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler şeklinde devam ediyor. Bunu biliyoruz. Ee, peki virgülün sağındaki basamakların adları nelerdir? Bakın virgülün hemen sağındaki basamağımızın adı onda birler basamağı. Onda birler. Hemen virgülün sağı. Peki onun yanındaki yüzde birler basamağı, onun yanındaki üçüncü ise bakın virgülün sağındaki üçüncü ise binde birler basamağı. Hemen yanındaki onda birler, onun yanındaki yüzde birler, üçüncü ise binde birler basamağı şeklinde isimlendiriliyor arkadaşlar. Şimdi bunların basamak değerlerine baktığımız ise bakın önce tam kısmından başlayalım. E, tam kısmının birler basamağında dört var. O zaman ne demek bu? dört tane bir, dört demek arkadaşlar. Evet. Onlar basamağında bir var. E, bir tane on, on demek. Bakın basamak değeri. Yüzler basamağında bir var. yüz demek. Ben bu sayıyı okurken nasıl okuyorum? yüz on dört diye okuyorum. Tam kısmında ne var? yüz on dört sayısı var. yüz on dört tam. Evet, şimdi e, kesir kısmını okuyalım. Bakın e, onda birler basamağında iki var. iki var. Yani iki tane onda birlik. Ne yapar arkadaşlar? sıfır tam onda iki yapar. Evet. iki tane onda birlik. Onda bir, onda bir. Yani onda iki. Evet. Yüzde birler basamağında dört rakamı var. Ne yapar? dört tane yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir. Ne yapar? Yüzde dört yapar. Binde birler basamağında ise arkadaşlar üç var. Ee, binde bir, binde bir, binde bir. Yani üç tane binde bir ne yapar? Binde üç var. Evet. Ee, bu şekilde çözümlemeyi yapalım. Hemen şimdi örneğimize geçelim arkadaşlar. Bakın on dört tam. Oku-, önce okuyorum. on dört tam. Bakın üç tane sayı olduğuna göre nasıl okuyacağım? Binde diye okuyacağım. Binde yüz seksen beş sayısını ne yapalım? Çözümleyelim. Evet. Hemen en baştan soldan başlıyorum. Bakın sayımızın en büyük basamağı nedir? Onlar basamağı. Ne var? bir var. E, bir tane on, on demek. Hemen şöyle yazıyorum on. Sonra ne var?
Birler basamağında dört var. E, bir tane dört, dört tane bir, dört yapar. Evet. Geldim buna. Bakın onda birler basamağında bir. Bir tane onda birlik ne yapar? sıfır tam onda bir yapar. Yüzde birler basamağında sekiz var. sekiz tane yüzde bir ne yapar? sıfır tam yüzde sekiz yapar. Binde birler basamağında kaç var? beş var. Ne yapar? beş tane binde bir ne yapar? sıfır tam binde beş. Evet. Bunları topladığımızda bakın. Bana ne yapacak? Tekrar şu sayının kendisini verecek. Peki şöyle yapabilir miyim? Şunlara, evet, şu olmayan sayılara sıfır yazabilir miyim? Evet, biliyorsunuz ondalık sayının en sağına, virgülden sonra en sağına istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz arkadaşlar. Hiçbir mahsuru yok. Evet, on tam binde sıfır yani. on yerine o şekilde ifade edebilirim. Veya dört yerine dört tam binde sıfır. Veyahut da sıfır tam binde yüz. Bunu, bunu ise sıfır tam binde seksen diye ifade edebilirim. Topladığımız zaman bakın. Acaba şu sayımı verecek mi? sıfır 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 beş toplarsam beş. sıfır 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 sekiz sekiz. Bunları toplarsam bir. Evet. Bakın burası virgülün yeri virgül. Evet. dört. Bir aşağıya. Bakın ne yaptı tekrar? Sayımın kendisini verdi. Evet. Diğer kağıdımıza geçelim. Evet. Yine başka bir örnek. Bir önceki e, örneğe benzer bir örnek. Basamak değerlerini ne yapalım? Yazalım. yüz otuz dört tam binde iki yüz altmış beş sayısının basamak değerlerini yazalım. Bakın şu yüzler basamağında. Ne demek? Bir tane yüz, yüz demek. Evet. Onlar basamağında üç var. üç tane on. otuz demek. Birler basamağında dört var. dört demek. Onda birler basamağında iki var. iki tane onda bir. sıfır tam onda iki demek. Yüzde birler basamağında altı var. sıfır tam yüzde altı demek. Binde birler basamağında beş var. sıfır tam binde beş demek. Evet. Bunları bakın yine tekrar şurası virgüllerimi koyup, çünkü virgülden sonra istediğimiz kadar ne yapabiliriz? sıfır yazabiliriz. Şuraya sıfır yazalım. sıfır, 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 sıfır. Evet, sıfır, sıfır, sıfır. Bakın toplarsam bana tekrar şu sayıyı vermesi lazım. Topluyorum. beş. Topluyorum. altı. Evet, iki. Şurası virgülün yeri.
dört, üç ve bir aşağıya. yüz otuz dört tam binde iki yüz altmış beş. Evet. Yine başka bir örneğimiz. Onda mavi renkli kalemle yazalım. Evet. sıfır tam binde iki yüz sekiz sayısının basamak değerlerini yazalım. sıfır olan sayıların basamak değerlerini yazmama gerek yok. Yani sıfır tane e, bir işte sıfır diye yazmama gerek yok. Hemen bakın şuradan devam edeyim. Burası nedir? Onda birler basamağı. iki tane onda bir ne yapar? sıfır tam onda iki yapar. E, sıfır tane yüzde bir, e, sıfır yazmama gerek yok. Tıpkı bunu yazmadığım gibi bunu da yazmıyorum. Sıfırları geçiyorum. sekiz tane binde bir ne yapar? sıfır tam ne yapar? Binde sekiz. Evet, topladığım zaman bakalım bu sayımı verecek mi? Evet, şuraları ne yapabilirim arkadaşlar? sıfır yazabilirim. Yazıyorum. Evet, topluyorum. sıfır, sekiz daha. sekiz, sıfır, iki, sıfır, iki, virgül sıfır. Bakın ne yaptı? Bu şekilde çözümlememi ne yaptım? Rahatlıkla yaptım. Evet, diğer kağıda geçelim. Evet, aşağıdaki ondalık sayıların okunuşlarını yazalım. Evet. Şimdi bakın virgül ne yapıyor? Tam kısmıyla kesir kısmını ayırıyor. yirmi dokuz tam bir tane sayı olduğu için ne diyeceğim? Onda beş diyeceğim. Evet, hemen yazalım. Evet. Şöyle. Evet. yirmi dokuz tam onda beş. Onda beş. Evet, bunu okursak sıfır tam iki tane olduğu için yüzde seksen yedi diyeceğim. Evet. sıfır tam yüzde seksen yedi. Evet. Geldim üçüncü örneğime. üç yüz altı tam üç tane olduğu için ne olacak? Binde iki yüz dört. Evet. üç yüz altı tam binde evet iki yüz dört. Evet. iki tam iki tane olduğu için ne olacak? Yüzde diyeceğim. iki tam evet yüzde yedi. Evet. bin dört yüz elli üç tam binde dokuz yüz yirmi üç. Evet, yazalım. Biraz küçüğe sığdırmaya çalışalım.
bin dört yüz elli üç tam binde dokuz yüz yirmi üç. dokuz yüz yirmi üç. kırk beş tam onda üç. Evet. kırk beş pardon. kırk beş tam. Bir tane e, virgülden sonra bir tane sayım olduğu için onda diyeceğim. Onda üç. Evet, sıfır tam binde dört. sıfır tam binde dört. Evet. Okunuşları bu şekilde ne yapıyorum? Yazıyorum. Geçelim diğer kağıdımıza. Evet. Şimdi örnek sorularımız var bununla ilgili. Evet. iki tam yüzde kırk beş eşittir. A tam B bölü C ise A B C'nin en küçük değerini soruyor bize. Evet. Şimdi <clears throat> şöyle yazalım. iki tam yüzde kırk beş. Evet. İki tane sayı olduğu için ne olacak? Paydam yüz olacak. Evet. Pay kısmında da ne yapıyorum? Sayının aynısını yazıyorum. Evet. Bakın buradan A ikidir. B kırk beştir. C de yüzdür. Ama diyor ki bana en küçük değeri. O zaman şunu anlayacağım. Eğer şurada kesir kısmında sadeleştirme yapabiliyorsam o zaman en küçük değerlerini bulmuş olurum. Evet. kırk beş ve yüzü e, kaça bölebilirim her ikisini? beşe bölebilirim değil mi arkadaşlar? beşe bölersem ne olur? Eşittir iki tam. kırk beşi beşe böldüm. dokuz. yüzü beşe böldüm. yirmi. Peki başka sadeleştirme olur mu? Bakın dokuzda yirmi ortak böleni yok. Olmaz. O zaman nedir? A ikidir. Evet. Buradan A'yı iki bulurum. B'yi dokuz bulurum. C'yi de yirmi bulurum. Toplamlarını soruyor bana. Evet, yirmi, yirmi dokuz, iki daha ne yapar arkadaşlar? En küçük değeri otuz bir yapar. Evet. Başka bir e, soru. sıfır tam yüzde on iki sayısını sayı doğrusunda gösteriniz. Evet. Şimdi sıfır tam yüzde on iki sayısı sayı doğrusunda göstermemiz için, evet, bu, bu sayı doğrusunda e, sıfır tam yüzde on iki sayısı hangi sayılar arasındadır? Mesela şöyle diyebiliriz. Evet, bakın bu e, sıfır tam yüzde on ile sıfır tam yüzde yirmi arasında mıdır? Evet. O zaman e, ne yapayım? Bir tane arkadaşlar sayı doğrusunu çizeyim şöyle.
Evet. Bakın sıfır tam yüzde on iki nedir? sıfır tam yüzde on ile yüzde yirmi arasındadır. Evet. O zaman şuraya sıfır tam yüzde on diyeyim. Şuraya da sıfır tam yüzde yirmi diyeyim. Evet. Bu ikisi arasında on ile yirmi arasında kaç tane sayı var? on tane sayı var. O zaman ona bölmem lazım. Şöyle beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. ona böldüm mü? Sayalım. Aralıkları sayıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bakın şurası, şurası sıfır tam yüzde on bir. Şurası ne oldu? sıfır tam yüzde on iki oldu. Zaten bize de bu sayının yerini göstermemizi istiyor. Burası sıfır tam yüzde on üç, sıfır tam yüzde on dört. Burası e, sıfır tam yüzde on beş, e, sıfır tam yüzde on altı, sıfır tam yüzde on yedi, sıfır tam yüzde on sekiz, sıfır tam yüzde on dokuz ve sıfır tam yüzde yirmi. E, bana nereyi soruyor? sıfır tam yüzde on ikinin yerini soruyor. O zaman şurasıdır arkadaşlar. Evet, bu videomuz da burada bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar.